Oo Ayaz'cığım saçına bakalım bakalım. Yan dön bakalım. Vay, ne kadar güzel olmuş ya. Tam bir futbolculara benzemiş arkadaşlar. Hadi giyelim mi bir formanı? Görsün mü arkadaşlar bir?
Evet.
Bir de şu tarafa dön bakalım bir. Vay canına ya. Senin saç kesim videonu yükledik buraya arkadaşlar. Diğer videoya girip bakabilirsiniz. Ve bu da saç kesiminin sonki halini paylaştık. Gel bakalım Ayaz Asaf, kameraya yaklaş biraz daha görsün arkadaşlar. Yağız gel. Yağız'ın saçına bakın çocuklar şimdi. Yağız sizce saçı böyle uzun mu kalsın? Yoksa Yağız'ın saçını da Ayaz gibi yapalım mı? Ne dersiniz? Yağız'ın saçını da kestirelim mi Yağız? İstemez misin öyle kestirmek? Ayaz bir gelir misin? Duhan'ın saçını kestirelim mi senin gibi?
Kestirelim.
Kestirelim mi Duhan?
Kestirelim.
Bak bak abinin saçına bak. Bak dön. Vay canına ya. Ayaz Asaf keşke şu tarafa da attırsaydın. Oraya olmuyor muymuş?
Evet, yok.
Tek taraf mı oluyormuş? He, çok iyi olmuş. Hadi Yağız sıra sende.
Yok.
Yağız saçını kestirsen bu videoya kaç like gelir?
200
200 bin like gelir diyor çocuklar. Yağız saçını kesmesini isteyenler bu videoyu yorum yapsın. Bekliyoruz. Videonun sayısına göre Yağız'ın saçını kestiririz. Olur mu?
Olur.
Tamam o zaman arkadaşlar. Bekliyoruz. Ayaz Asaf formasını giysin, bir diğer video gelsin derseniz yorumlara bekliyoruz. Hoşçakalın.